Arkadaşlar hoş geldiniz. Yazomozo oyunu oynayacağız. O nedir ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ilk deneyeceğiz.
İzleyin ve görün beyler.
Abi hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, oyunu açıklamamıza gerek yok.
Arkadaşlar ilk videom, ilk videom.
İzledikçe oyunda anlayacaksınız.
Beni izlerseniz sevinirim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dur.
Yavuz abi.
<laughs> Valla dur. Mikrofonu,
Tek sen.
Namussuz gibi vurdun çünkü.
mikrofonu ver.
<laughs> Ama burada gölgede görünüyor ha.
Güzel bir video çektik. Onun görüntü kalitesi çok düşük.
Gözükmesin. Sen önüne bak.
Onun kalitesi çok düşük.
Şu tarafta bir şey görünüyor mu?
Bakma abi.
Görünüyor. Yavaş vurun ama
Nereden görünüyor?
Tamam.
beyler, yavaş vurun. <laughs> Yusuf Yılmaz.
Hayır.
Hayır. Hayır vallahi.
Ahmet Eraslan. <laughs>
Otur kaslarım var ya kocaman ya.
Ama abi başım ağrıdı ha.
Vallahi bir bir
Hadi hadi.
Yavaş vurun abi,
oğlum var harbi
Abi biraz daha yavaş.
çok.
özür dilerim oğlum dur lan
Tamam tamam gel
Çok.
ben dur
öpeyim.
Çok çok sert vurdu çok.
dur fazla vurma. Diğer
<laughs> Videodayız.
videonun devamı var, onun kalitesi düşük ama onu da izleyin.
Oo. Yusuf Yılmaz.
Arkadaşlar.
Elini aa öyle olmaz. Elini indir.
Öyle bir şey var mı?
Ha, tamam.
Tamam, kapak kapak denk gelmesin.
Tamam yerini değiştir falan şap.
Sakin ol. Sen ben bir tarafa, sen şöyle dur.
Kapak denk gelmesin abi.
Ha, sen şöyle dur.
İdris Seydanoğlu.
Aynen. Devam et, devam et kardeşim.
<laughs> Yes!
Devam et, devam et, devam et.
Be.
Gel dur.
Yavuz Eraslan.
Hayır.
Aynen, aynen.
Yalan söylersek arkadaşlar bilir. Yalan söylemiyor çünkü.
Sen
O. İdris.
Özür dilerim.
İdris.
İdris Seydanoğlu.
İnsan işi değildi. Başım döndü yemin ediyorum.
Su. Ahmet abi.
<laughs> Kanalın sahibi benim lan. Kim bana vurabilir? <laughs>
Sen bekle.
Oğlum lan ne oldu sana?
<laughs> Galiba koltuktan zıplayarak vurdu değil mi? Ben de öyle yaptım.
Evet öyle öyle bir şey oldu.
Ahmet abi. <laughs> Otur otur. Sen al otur abi, al bunu. Abi hayır, sadece öne bakar. Dur abi öyle itme, öyle vuramam.
Durun lan yavaş vurun Allah sizler.
Abi öyle vuramam abi
Bakma abi,
<laughs>
öyle.
bakma.
Tamam valla bakmıyorum.
Öyle vuramam.
Abi bakıyorsun.
Oğlum.
Arkadaşlar kanalın sahibi hile yapıyor.
Tamam oğlum lan yavaş.
Ama bakma
Oğlum
Önüne bak önüne.
abicim.
Allah için biraz yavaş vurun lan.
Tamam yavaş
Tamam
Tamam tamam tamam. Sen önüne
mı?
tamam zaten yavaş yürüyeceğiz.
bak.
Ben abiniz sayılırım lan.
Tamam hadi abimizsin.
otuz yaşından sonra YouTube'a girdik lan.
Tamam abi.
Tamam abi bakma.
Abi bakma.
Bak oğlum
Oğlum üçünüz bu... Oğlum üçünüz birden mi vuruyorsunuz?
Yo.
Yok abi. Benim kasım.
sen bakma abi.
Tamam. Yavuz.
Doğru.
Çünkü seni, seni önce gördüm ya, tahmin ettim.
Evet.
Değiştireceğinizi tahmin ettim. Oo.
Ama beyler bir şey söyleyeyim mi? Yavaş vurun, harbi acıyor.
Tamam abi. Tamam tamam.
Başım ağrıdı vallahi.
Of anasını avradını ya.
Niye biliyor musun? Tansiyonum <laughs> var ya ben.
Evet Ahmet abi.
Kim merhametli davrandı bana? Ahmet Eraslan.
Oğlum nereden tahmin et?
Geç abi geç geç.
Niye merhametli davrandığın için?
Hızlı hızlı hızlı.
Hasi.
Vallahi billahi.
Tamam.
Yani yavaş vurduğum için he.
Evet.
Of.
Oh. Evet, isim alalım Ahmetciğim.
Ahmetciğim.
Yusuf.
İdris.
Ciddi olamazsın. Oğlum ne adamsınız lan?
Yavaş vurun.
Oğlum bu nasıl oyun? YouTube'a böyle mi giriş yapılır ya?
Dur Yavuz abi. Yavuz abi şişeyi alsana.
Of başım ağrıyor lan.
Yavaş vurun oğlum.
Ama Ahmet abi düz bak düz.
Oğlum işte.
Tamam yavaş vur yavaş.
Evet.
Allah. Bu kimdi lan? <laughs> Bir saniye. Oğlum konuşurken vurmayın bari lan.
Tamam.
Tamam tamam abi sen önüne bak.
Yavuz lan.
Aynen öyle Yavuz. Otur otur abi.
Otur Ahmet.
Ciddi olamazsınız.
Vallahi.
Vallahi vallahi.
Allah sizi kahretmesin be.
Tamam da adam arkasına bakıyor kardeşim.
Ahmet abi ama oynamaz ki.
Oğlum bu yavaş vurdu.
Bak ver.
Ver diyorsun. Dur. <laughs> Ver diyor.
Üç kişi var abi zaten.
<laughs> Ver diyorsun. Bu konuşmalar, bu konuşmalar seni taciz edebilir Ahmet.
Yo, Yusuf ver, var dedi Yusuf.
Evet.
Yusuf.
Aynen abi. Otur otur otur.
Doğru abi. Otur otur tamam.
Otur otur otur.
Sen büyük ihtimal kalkmayacaksın abi.
Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
İdris tamam vuruyorsa.
Yavuz.
Aynen. Otur otur abi.
Sen kalkma hiç abi. Buna bir tane koy. Tamam.
Dedi tamam.
Tamam. Tamam Yavuz abi.
Yavuz abi.
Ben ne alaka? Ben ne alaka?
Ben birini tutturacağım çünkü.
Bu ıhlamasaydı.
Yusuf Yılmaz.
Amına koyayım nereden tanıyor?
Çünkü Yusuf Yılmaz vurmadı hiç. Tahmin ediyorum.
Yok vallahi birincisini ben vurmadım oğlum, sen vurmadın mı? Oğlum sen vurmadın mı birincisini?
Sen vurdun da ikinciyi sen vurdun.
İkincisi gördüm, ikincisini. Gözümle gördüm abi.
İlki sayılmadı ki.
Allah Allah, bu oyun ne zaman bitecek?
Yarın biter.
Ben...
Video, video senin abi, istersen şimdi bitirelim, sıkıntı yok.
Oğlum benim başım ağrıdı. Neyse bir iki tane daha vurun hadi.
Tamam tamam hadi.
Kaç dakika oldu ya?
Aa böyle olmaz ki ya.
Dakikaya göre oyun oynanmaz.
Abi sen, sen bize bakıyorsun şu an.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam hadi hadi yavaş yavaş vurun.
Ben videoda olduğumu
Oo.
Oğlum bir insan şey yapar.
Mesela
İdris lan.
Geç lan erkeğim benim, geç.
Yavaş yürü ne? Sen göreceksin bu oyunu.
Abi.
vur ki beyni dağılsın, vur. Vur beyni dağılsın, vur vur. Vur.
Yavuz abi.
Vallahi değil.
Kameraman.
Yemin ediyorum soğancık kemiği.
Mikrofon.
Abi niye yukarıdan vurarak uçarak vurdun?
Ben.
<laughs> Geç abi.
Yo bana söyledi.
Oğlum.
Ha sana mı?
Ha. Ahmet vurmadı ki.
Kimdi vuran tahmin et.
Hadi uzatma. Ahmet abiydi. Lan namussuzsunuz ya. Ahmet abi.
Yok abi. Oğlum millet hiç şey yapmıyorsunuz lan.
Yavuz abi.
Hiç demiyorsunuz.
Son.
Evet evet Yavuz son.
Bence son.
Son mu?
Ama vurdun. Ha öyle değil ha. Son ona göre vurayım. Öyle bir şey yok.
Öyle öyle son. Vicdanlı vurun.
Öyle bir şey yok.
Son ona göre vur son.
Yo ben.
Vallahi kalkmam.
Bu oyuna devam edeceğiz sabaha kadar. Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar.
Ben yavaş vuruyordum çünkü. E vurdum. Abi çok güzel attınız. Tek atıyorum. Bak. Şöyle atacağım, çubuk nereye giderse.
Dik.
Ahmet.
<laughs> Ben niye çubuğa bakıyorum? <laughs>
Doğru.
Sen
Oyunu bitirelim.
Allah sizi. Bitirelim bence.
Bence de.
Oh.
Ne delim ya arkadaşlara, ne diyelim?
Arkadaşlar güzel bir challenge oldu.
Çok eğlenceliydi.
Evet.
Ee, YouTube videosu ilk videomuz bu oldu.
Valla ben yoruldum ya.
Bir sonraki videomuzda artık dışarıda olacak.
Evet inşallah beğenirsiniz. Farklı farklı videolar çekeceğiz yani.
Başka bir şey yaparız.
Sadece bununla oyunla falan kalmayacak.
Acılı challenge yaparız. Bir şey yaparız
Daha dur,
Bu bize ilk bir
yani.
siz daha durun.
tecrübe olsun. Hani sizin tepkileriniz nasıl olacak?
Ee, abicim çok eğlenceliydi. Devamlarını bekliyoruz. Beni arıyorlar bu arada.
Allah razı olsun. Tamam.
Teşekkür ederim.
Ahmet abi büyük hayranınım.
Kız arkadaşım arıyor.
Ee, yaptığın içerikleri çok seviyoruz. İnsanlara yardımların olsun.
Allah razı olsun.
Ee, insanlara yaptığın güzel şeyler. İnsanlar gerçekten böyle şeylere aç.
Bizim arkadaşlarım şimdi bunları bilmiyorlar, anladın mı?
Hı hı.
Şimdi zamanla bizi görecekler.
Evet abi. Evet. Ee, YouTube'da bence çok güzel yerlere varacaksın. Başarının devamını diliyorum. Ee, bu şekilde devam et.
Edeceğiz iş.
Çok iyisin. Herkes abone olsun. Daha bomba bomba videolar gelecek.
Gelecek.
İlk videomuz buydu. Sonraki videolar artık acı challenge olur.
Evet.
Başka bir şey olur.
Şimdi.
Korku evine gidebiliriz. Hoşça kalın, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.